Oy, bugün karşımıza hortlaklı bir Cho'Gath gelmiş dostlar. Şimdi size bir haber vereceğim. Ondan sonra maçımıza başlayalım. Kanalı contentlerini 3'e böldüm. Koltuğun yastığını ayarlıyorum bu arada, yanlış anlaşılmasın. Aşağı kaçmış. Bir West Tryhard maçları olacak. İkincisi top lane'de support karakterler oynayacağız. Seviyorsunuz siz. Ben de çok keyif alıyorum açıkçası. Üçüncüsü de arkadaşlar bozuk şampiyonları. Beğendiğiniz o top lane Gragas, Warwick, Trundle, Volibear, bunların da en bozuk boyutlarını gösteriyorum size, biliyorsunuz ki böyle top lane'de eğlenceli contentler yapacağız.
Kaosu aydınlatınca geride kalır.
Ama birkaç gündür böyle West'te oynuyorum. Zaman bulamıyordum. İyi oldu böyle. Sizler de sağ olun, iyi destek vermişsiniz. Böyle giderse bu kanala bol bol böyle tryhard video atarım. Bilginiz olsun. Bir kere vurayım sana.
Perişanlığını çıkar mı diyor?
Pot basacağım. Tamam. O adam şu anda karlı çıktı. Cellat artı karabalta burası. Flash'ını almak istiyorum senin. Tam olarak öyle, biliyor musun? Şimdi iki olup rakibi kesmemiz lazım. Cho'Gath 6 level'a kadar iki defa kesersem koridor win'dir.
İçindeki kaos senin olur.
Level almadan, adam level almadan kesmem lazım. Flash'ım duruyor. 2 olma ama olacak. Olmasa flash'a girecektim de olacak. Evet, 2 oldu. Şu anda flash atsam da kesemem.
Asla bağışlamam.
O yüzden farmlara şöyle son vuruş yapalım. Ufaktan Wukong. Ha, bir dakika. O totemi kim attıysa Allah razı gelsin. Wukong kırmızıya gidiyor. Aga burayı pushla, kırmızıya git. Wukong'a baskın yap burası.
Kaos kandırır, gerçek düzende kalır.
Tamam. Koş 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 koş. Skill harcamıyorum. Ya da harcayayım.
Hepimizi kurtaracağım.
Anca gidene kadar gelecek bence skilllerimiz. Şu an Wukong kırmızısında. En kötü flash alırız arkadaşlar. Aldın mı lan? Ne ara aldın? O zaman Golem'de. Yo, oha bir dakika, adam kırmızıdan başlamış, kuşlar yeni mi gelmiş?
Karmaşadan karmaşa doğar.
Oo, Casping ne yapıyorsun oğlum? Ay oğlum çok yavaş dönmüş adam, ben ne bileyim bu kadar yavaş döneceğini. Arkadaşlar ben daha hızlı hızlı gitmiştir de oraya geçmiştir falan diye düşündüm. Çok farklı düşünmüşüm ben. <laughs> Şimdi sizden güzel beğeni rica edeyim arkadaşlar. Çünkü kanal çok güzel algoritmaya giriyor.
Azgın kırılmaz olur.
Hele ki Riven videoları normalde az izleniyordu ama geçen beğeni attınız, çok güzel destek verdiniz. Aynısından rica edeceğim. Beleş. Tuşa bastığın an pıt pıt tamamdır. Ben de burada Cho'Gath'e karşı bir win almak istiyorum. Level atladık. Hafif sağa doğru kayıyorum. Unutmayın ki bu adamın flash'ı yok.
Duygularının esiri olsun.
Olabildiğince cezalandıracağız. Elimizden geldiğince ama. Tamam. Onu yiyebilirim. Flash atmak mantıksız. Susturu var. Hatta burada base'leyeyim. Bir cellat alayım da koridorda hemen rahatlayalım. Benim bu adamı iki defa kesmem gerekiyordu. Bir kere bile kesemedik. O yüzden bizim için şu an sıkıntı.
Kestim. Onu yemiyorum.
Ben geceyi paramparça eden ışığım.
Kestim. Güzel. Flash atmasam da belki olurdu ama o susturu yesem hani Q attı, CC uyguladı, sonra W attı vesaire.
Yananlar
Riske atmak istemedim arkadaşlar. Cho'Gath'e karşı oynuyoruz. Adamın attığı TP'ye bak ya. Hiç düşünmüyor ölür müyüm ölmez miyim diye. Ya Riven diyor beni kesemez zaten ya diyor. Gir diyor direkt. Merhaba. Onu yemeyelim. Yani cezalandırmam gerekiyordu. O teleporta karşı.
kendini ahenkle bırak.
O nasıl TP atmak kral? Ölümsüz değilsin sen. Şimdi 6 olacağım. AD potu gelecek, bir daha gireceğim. Keseceğim seni. Ha, büyük ihtimal. İnşallah yani. Okey. Yaklaştırmıyorum arkadaşlar. Burada farmlarımızı alıyoruz. Kaç oldu? 38'e 35.
Benim yolum, benim kılıcım.
Bir tane farm aldı. <laughs> Yaklaşmasın bu adam. Oynamayı biliyor ama. Safe oynuyor. Elo'muzu biliyorsunuz zaten. Zümrüt arkadaşlar. Plat birim.
Kaos gerçek özgürlük getirmez.
Elo zümrüt. Full zümrüt yani. Potu basıp gireceğim. Bir boşluk bulsam da. Şu an kesemem. Biraz daha yaklaşması lazım. Adam Q'la farm ala ala canını fullledi he. Şuraya bak.
Onları bana ışığın huzuruna çıkarın.
Vallahi 6 oldu. Safe oynamaya devam ediyor.
Ben nefesim.
Sustur atacak bana. At. Ölmeyeceğim mi? 50 can mı gerçekten? Teleportu yok. Kessem çok worth de. Keseriz şu an. Zorlarsa. Helal kral.
Şafak söküyor.
Güzel. Çok fazla farm olduğu için ölmedim burada. Seni dive'leyebiliriz ya bence. Ölmezsen var ya inanılmaz iyi burası biliyor musun?
Ruhunu dinle.
Tamam. Hop. HR'si de yok arkadaşlar. Ya istesem bu kadar güzel oynayamazdık burayı. Zoe'yi nasıl su kesmiş.
Tek yumruğu.
Abi benim yapacak bir şeyim yok maalesef. %10 canımız vardı. Güzel. Baya güzel. İşte 6 oldu bu adam. Daha zor keseriz arkadaşlar. Ben diyeyim size. Karabaltayı bitirene kadar adam ölmeyecek. Maalesef.
Kaos kendine yoldaş aramaz.
Maalesef.
Tek amacı yıkımdır.
<laughs> Kesemem yani. Bu adam bir tane zırh eşyası aldı. O zaman oyun bitiyor.
Işığı görmek hepimizi kurtaracak.
Merhabalar. Gelecekseniz oynayacağım burayı bak ha. Nasus güveniyorum sana. Geliyorsunuz mu? Yok kimse gelmiyor. Azıcık dürttük.
Keseriz. Keseriz bu arada. Zorlarsa keseriz.
Işığın karşısında diz çökecek.
İyi oynamam lazım ama.
Ben düzenim.
Öldü. Wukong yakındı ama. Blade gelecek mi?
Her şey ışığa
Bir tane daha almaya deneyelim mi? Wukong gelecek diye çok korkuyorum biliyor musunuz? Tamam, Wukong burada yok. Oo, çok iyi. Hatta böyle pushlayacağız. Hızlıca. Yine bir Ashe R'si geçti yanımdan.
olacak.
Ashe 2'dir bana R atıyor arkadaşlar. Adamın fokusu benim bir yandan. Çaktırmıyor. Karabalta bitmedi hala. Biz bu videoyu izliyorken ben bugün etkinlikteyim arkadaşlar. Gerçi sabah gittik ESA Arena'ya. Saat 9'da kapı açılışı. Biz bugün gittik oraya. Yani bugün cuma günü de hani stok yaptığım için siz bunu pazar izleyeceksiniz.
Ses sonsuzluğa karışacak.
Final maçını izliyoruz hep beraber. Onu da söylemiş olayım. Karabalta'nın bitmesi lazım. 1000 gold lazım. Zor. Aa, hayır. Sizden ricam bildirim açarsanız çok mutlu olurum.
Bütün yollar
Zaten abonesiniz ama abone olmayan varsa da bir baksın arkadaşlar. Bu bizim ikinci kanalımız çünkü. Bildirim açtığınız zaman 48 saatte bir video atıyorum. Yani 2 günde bir. Kaçırmazsınız. Zorlayayım mı? Ben burayı pushlarım çıkarım aga.
düzenden haklarını öğren.
Yani zaten kesemeyeceğim seni. Zorlamaya hiç gerek yok. Tamam. 500 gold kaldı. Rakip jungle'a bir totem atalım.
Ruhumu
Geldiğinde görelim bakalım bu adam ne yapıyor. Aynen. Kanka ben burada proxy yaptım. Net Wukong kuşlarına gelecek ya da golemine gidecek. Kuşlarda yok.
O kendinin hem efendisi hem de kölesi.
Golem bakabilirsin. Ha, golemde. Oynarız ki. Kaçmış. Bozacağım mı? Demek ki burada görüş var.
Düzen her yere hükmedecek.
Karabalta bitti arkadaşlar. Ben gidiyorum, karabaltamı alıyorum, geliyorum ya. Rahatlayacağız. Bakalım kırmızıya. Wukong burada mı? Kırmızı buff'ı çıktı çünkü. Yani gelmesi lazım. Wukong'un buraya. Tapta şu an farm kaçırmıyorum. Biraz daha zamanım var.
Sadece ışıkla gel.
Merhaba Cho'Gath. Merhaba Cho'Gath.
Gece zayıflığı gizler.
Bırak beni be kardeşim be. Wukong'a bakmak istiyorum da burayı bitirmemiz lazım bir tur daha. Ha, Wukong midde gördüm. Hiç işim yok seninle. Hemen pushlayıp gidiyorum. Hemen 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 gittim ben. Bay bay. Gel bakalım Wukong. Merhabalar.
Işığa inan.
Bence okey. Yuh. Yuh Zoe, kovaladım beni oradan oraya kadar. Adam beni hala kovalıyormuş arkadaşlar. Yuh. Cho'Gath önümü kapattı. Ha, sıkıntı yok. Helal Fizz. Devam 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 devam. Fizz Fizz.
Gerçek inanç her yeri aydınlatacak.
Oğlum devam etseydin ya. Ah be oğlum be. Ashe'in R'si yok. Bana atmaya çalıştı tekrardan.
Gidersen zayıflığını gökyüzüne çıkar.
Geliyorum. Geldim. Önde ben oynamayayım. Çekecekler beni şimdi. Tamam. Bubble da yok adamda.
Ben şafağın olacak.
Abi oynasak mı artık burayı? Çekti beni. Öleceğim. Çok hasar aldım arkadaşlar da. Takım 2 saat girmediği için.
Ben fırtınayım.
Yani. Kötü fight benim için. Çok güzel bir fight değil bu. Çıkmamız lazım buradan. Biraz uyuşukluk var takımda, onu hissettim. Yani kimse oyun yapmak istemiyor.
Savaşmak benim.
Girmiyorlar şu anda. Kıçımı yırtıyorum böyle, girin artık girin artık diye, yok. Yani bu adamı kesebilir miyiz bilmiyorum. Öylesine bir kapışacağım. Öylesine. Yok. Yani bakayım. Adam biraz daha vurursa ulti atıyor arkadaşlar bize.
Kaosu aydınlat.
Biz güzel kill aldı. Eline sağlık.
Yerine kalır.
Zaten bu maç hasarı Fizz çıkartacak. Bizden pek fazla bir şey olacağını düşünmüyorum. 4'e 1 gitsem de Cho'Gath'i kesemiyorum arkadaşlar. Biraz daha eşya lazım bize. Keşke eskisi gibi Karabalta artı seri dalınsaydı.
Kılıç asla bağışlamaz.
O zaman tanklar eriyordu ama bu şekilde çok zor. Buradan kuleyi almamız lazım. Çiçek, böcek artı kule. Güzel. Kuleyi de aldık. Hoş geldin patron.
Ya da yok ol.
Patron boss. Keser mi bizi bu adam? Kayıt diyorum da. Keser ya. Yetmiyor dostlar. Eşya bitti bakalım. Oynuyor muyuz onu? Helal. Lan.
Evrenin birine ihtiyacı var.
Çıkalım buradan. Q atacak. Oh. Yani zordu ama fena değil. Ignite'ı Wukong'un şeyini attım yanlışlıkla.
Evren kurt.
Zoe geldi. Yuh. Kaç saniye kanka bu?
Bağlılığını kuşan.
Güzel. Ya öleceğim sandım bir an ama kule artı kill aldık buradan. Benim için çok iyi.
Işığa bırak.
Onu yemem. Onu da yemem. Onu da yemem. <laughs> Yani onu yerim. Çüş. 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 Fight çıktı. Bizim burada eşe falan ulaşmamız lazım. Giremiyorum ki. Aga beni bir salın artık şurada. Lan oğlum Cho'Gath.
Ben sorumlu
Merkür almam lazım birazdan.
Seni yıldırmaya çalışıyor.
Şu an için Ionia okeydi ama çok CC var ama Ionia'yı full erkenden flash gelsin. Engage'li bir maç olacağı için almıştım aslında. Hem de koridorda daha çok işime yarıyordu. Seri seri skill spamlayarak ama FF vermesek mi?
Işık geliyor.
Zor. Çünkü Ashe'e ulaşamıyorum. Yani kesebileceğim ya Ashe ya Zoe var. İkisine de ulaşamıyorum dostlar. Ulti açayım bari, ne yapayım? Nasıl geçeceğiz ki buradan? Değmedi bana o. Lan oğlum ya. Güzel. O ne lan?
Ses ve sonsuzluğa karışacak.
Bitti oyun galiba. Vallahi oyun bitti galiba. Riven go top when we can take Atakan yazıyor hala. Kanka ne anlatıyorsun? Bak not agree diyor Braum'da, gördün mü? Savaşmayalım beyler zaten. Yani girmeyeceğim ki, sırf base'ini bozmak için böyle bir şey yaptım. Savaşayım mı? Tamam. Tamam hadi savaşalım hadi, tamam. Gitmeye çalışıyorum. Ignite attım. Tuttum. Ashe Race'i değmedi, çok güzel. Boss kesiyoruz. <laughs> Güzel. Drop. Ne gelmiş bakalım drop. Kırmızı demir pala. Oğlum boss'tan KDP düşer miydi ya? Dolunay düşer Vahşi Uzman'dan.
O kendinin hem efendisi
O kadar. KDP dediğim mistiktir yani. Ay bak gitti bana değdi ya. Ne diyeyim ki? Orhan arıyor beni. Orhan dur. Botu değiştim dostlar. Merkür aldım ve yükselttim. Birazcık sıvışma lazım. Cellat işe yaramıyor aslında.
herkes için geliyor.
Yani Cho'Gath her türlü yapacağını yapıyor. Cellat'ı satsak, Sterak mı alsak? Sıvışma lazım ya bu maç. Çok mantıklı geldi bana, biliyor musunuz? Hani cellat iş yapsa bile sıvışma daha çok iş yapabilir en azından. Abi Zoe veya Ashe focus diyeceğim.
Işığa inan.
Benim işim seninle kral. Çok iyisiniz. Çok iyisiniz. End go diyor. End go olacağını düşünmüyorum. Tuttum dümenden. Çıktım. Çok heyecanlandılar bir anda. Yanlış kişiye ulti geldi. Tuttum. Kestik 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 kestik. Vallahi şu an end he. İşte pes etmeyince böyle oluyor League of Legends'ta, biliyor musunuz? Ne kadar toksik maçtı siz gördünüz arkadaşlar bizim için. Pes etmedik. Burada şansımız var. Oldu oldu. Olmadı mefta.
Ben nefesim.
Ago o eş. Yaşamamalı ya. Çok farm var, giremiyorum. Tamam. Vallahi win. <laughs> Aa, çok iyi maç. Oh. Lan bir an var ya kaybedeceğim sandım ya dostlar. Harbi yorum kaybedeceğim sandım. Şimdi çok güzel spora gideceğim. 48 ZP olduk arkadaşlar. Şöyle bir Casping kol kası da gelsin mi? Biraz eridim aslında ama. Win aldığım için gösteriyorum. Ha, erimişim lan. Daha iyiydi biliyor musunuz? Bak erimişim. Ben biraz kolları büyüteyim. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Güzeldi.